on numara elektrikten herkese merhabalar. Bugün sizlere Heroled beş watt kafa lambamızdan bahsedeceğiz. Heroled beş watt e, kafa lambası şarj edilebilir özelliğe sahip bir üründür. Aynı zamanda üründe dört adet fonksiyon mevcut. Şu şekilde gösteriyorum size. Hatta kafama takayım. Birinci mod, ikinci mod, üçüncü modda gördüğünüz gibi flaşörü var. Dördüncü modda da joblet kısmı yanmaktadır. Ürünün kullanım adedi, e, kullanım e, alanına bakacak olursak eğer e, kamplarda, gece sürüşlerinde, e, ayrıca ürün mıknatıslı olduğu için sanayilerde, araç tamirlerinde de kullanım olarak tercih edilen bir ürün. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi araç kaportalarında, tamirhanelerde gayet kullanışlı bir ürün. Ürünümüzün bütün özellikleri bu kadar. Ee, diğer bütün bilgiler için bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.